Hepinize merhaba sayın aktüel takipçileri, evinizin çocuğu BİM'in okula dönüş kampanyasının dördüncü videosu ile birlikte sizlerle. iki yüz T L ve üzeri yaptığınız alışverişlerde altı taksit imkanı sunan bu kampanyada birçok fırsat ürünü yer alıyor. Videoya geçmeden hemen önce kanalımıza abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Figürlü geçmeli kurşun kalem dokuz lira elli kuruş. Kedi figürlü versatil kalem sıfır yedi yirmi dört lira elli kuruş. İçi taşlı ve çiçekli versatil kalem sıfır yedi olan bu ürün on iki lira elli kuruş. Altılı renkli simli jel kalem kırk iki lira elli kuruş. Üçlü kalem ucu bir paket yirmi dört adet uç içerir. sıfır beş sıfır yedi seçenekleriyle on bir lira elli kuruş. Figürlü tükenmez kalem farklı renk seçenekleriyle birlikte otuz dört lira elli kuruş. Üçlü jel kalem otuz dokuz lira elli kuruş. Altılı tükenmez kalem on yedi lira elli kuruş. Figürlü kalem tıraşlı silgi yirmi dokuz lira elli kuruş. Avokado figürlü silgi on yedi lira elli kuruş. İkili sınav silgisi dokuz lira elli kuruş. Dörtlü silgi Studi'den geliyor sekiz lira elli kuruş. Hazneli kalem tıraş beş lira yirmi beş kuruş. Çevirmeli hazneli büyük kalem tıraş seksen dokuz T L. Figürlü kalem tıraş on yedi lira elli kuruş. Çiçek figürlü şeffaf silgi yedi lira elli kuruş. Dörtlü oyun hamuru dört yüz gram farklı renklerde otuz dokuz lira elli kuruş. Üçlü stik yapıştırıcı yirmi bir gram çarpı üç adet on beş lira elli kuruş. Figürlü stik yapıştırıcı tekli yirmi dört lira elli kuruş. Sıvı yapıştırıcı elli milim altı T L. Üçlü bant on bir T L elli kuruş. Silici set yirmi yedi lira elli kuruş. Oynar gözler altı lira elli kuruş. Şönül pompon seti otuz dört lira elli kuruş. Yaldızlı simli bant ve bant kesici yirmi yedi lira elli kuruş. Eğlenceli bant kesici ve bant yüz kırk dokuz T L. Onlu renkli el işi kağıdı on bir T L. Onlu renkli eva yirmi dört lira elli kuruş. Beşli simli yapışkanlı eva otuz dört lira elli kuruş. Onlu fon kartonu elli çarpı yetmiş kırk dört lira elli kuruş. Kırılmaz cetvel otuz santim boyutunda buyurun dokuz lira elli kuruş. Çizim seti dokuz lira elli kuruş. Renkli öğrenci makası dokuz lira yetmiş beş kuruş. Metal pergel seti on bir lira elli kuruş. Fasulye sayı çubuğu seti yirmi dokuz lira elli kuruş. Tel zımba makinesi ve no on tel yirmi dört lira elli kuruş. Çift taraflı yazı tahtası yirmi dört lira elli kuruş. Mantar pano otuz çarpı kırk santim kırk dokuz lira elli kuruş. otuz yedi lira elli kuruş. Flüt. Figürlü hesap makinesi altmış dokuz T L. Eğlenceli kurşun kalem başlığı yirmi dört lira elli kuruş. Şekli, şekilli ataşlar yirmi iki lira elli kuruş. Kırklı renkli ataş yedi lira elli kuruş. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir, gelecek hafta gelecek olan çeyizlik ürünlerini kaçırmak istemezseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.